E, hemen şunu da söyleyelim, adayım demedim, yeniden yola çıkıyorum dedi. Dolayısıyla e, ne anlama gelir bunu da sorarak başlamak isterim.
Evet. Aa, sevgili Yaprak, yani Ekrem İmamoğlu her zaman olduğu gibi dağ fare doğurdu. İstanbul'u kazandı, herhangi bir hizmette bulunmadı. Dört yılını işte kar tatili, yangın, işte Bodrum'da gezmeler, kayak tatili böyle geçirdi. Şimdi e, C H P iki bin yirmi üç seçimlerini kaybedince on dört yirmi sekiz Mayıs'ta belki genel başkanlığa aday olur diye bekleniyordu ama o çıkışı da yapamadı. Yani sonunu düşündü, sonunu düşünmeden hareket edemedi. Gemileri yakamadı. O yüzden de zaten partiyi Kemal Bey'e bırakmış gibi görünüyor. Açıklamalarından anladığımız Ekrem Bey iki bin yirmi dört Mart ayında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na bir daha aday. Ee, öyle görünüyor ama değişim çağrısında da bulunuyor. O yüzden de Özgür Özel'in adını verdi. Özgür Özel C H P'de değişim çağrısı yapan isimlerden bir tanesi olarak görülüyor. Onun ismini verdi. Başka iyi arkadaşlar da var dedi. Ama Ekrem İmamoğlu böyle hani büyük bir liderlik göstererek ben C H P'nin genel başkanlığına oynuyorum, e, delegeyi buna göre çağırıyorum diyemedi. İşi daha garanti kısmını aldı. Ama tabii ittifak olur mu olmaz mı meselesinde de ittifak meselesine işte o tabanda kurulur dedi ama o işin öyle olmadığını biliyoruz. Yani H D P aday çıkardığı anda zaten o iş olmaz. İYİ Parti kendi adaylarımızla gireceğiz diyor. E, İYİ Parti bu saatten sonra C H P ile ittifak yapar mı? Yapsa bile başka şeyler almak isteyecektir. Yani orada çok büyük sıkıntılar var. Zaten muhalefet dağınık halde ve çok moralsiz halde. Ee, İmamoğlu net cevaplar vermiyor. Yani en garanti gördü İstanbul'u gene işte C H P oyuyla, H D P oyuyla e, kazanırım diyor. Onu da söyleyeyim. Bu arada Ahmet Davutoğlu,
Bu arada şunu hemen sormak isterim. Yani genel başkanlık için e, o yarışta olmayacağının bir sinyali biraz daha güçlü mü verilmiş oldu? Çünkü daha öncesinde birçok açıklama yaptı ama e, o konuya ilişkin de net bir açıklaması yoktu Sayın İmamoğlu'nun.
evet doğru. Şimdi zaten ben İstanbul'u İstanbul'a mühürlüyüm diyor. Yani buranın en iyi belediye başkanı olacağım diyor. Dört senede bunu göremedik. E, ama e, İstanbul'da garanti görüyor. Çünkü H D P seçmeni, C H P seçmeni. Bir de iki bin yirmi üçteki bu seçimlerde Kemal Bey de Tayyip Bey'e üstünlük sağladı elli bir kırk dokuz. Ona güveniyor. Ama liderlik olarak da C H P'ye Özgür Özel'i ve değişimi işaret ediyor. Yani başkası gelsin diyor. Ama gördüğümüz kadarıyla C H P'de yerel seçimlere kadar bir değişiklik olmayacak. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu C H P'nin yeni genel başkanı, yani eski yeniden genel başkanı olarak devam edecek gibi görünüyor. Aslında bir hayal kırıklığı. Yani C H P'de değişen bir şey yok. Ekrem Bey, aa Kemal Bey E, eğer kurultay yapılır bir daha e, aday olur, e, genel başkan seçilirse, ki şu an öyle görünüyor. Çünkü bir rakibi yok. O zaman Ekrem Bey aday yapar mı? O da enteresan bir şey. Dün e, bir C H P'li
E, ama onun da e, söylemleri var. Özür dilerim araya giriyorum ama e, her iki belediye başkanım da aynı şekilde yol, yola devam etsin dedi.
estağfurullah.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı ve İstanbul için.
Ama şimdi neticede Ekrem İmamoğlu oradaki değişim hareketini simgeliyor. Özgür Özel'le hareket ediyor. İstanbul'daki delege seçimlerinde bazı ilçelerde kendi adayları kazanıyor. Mesela Bakırköy Belediye Başkanı Bülent Kerimoğlu delege seçilemedi. Yani orada İmamoğlu'nun faktörü görüldü. Ee, nasıl bir şey olacak? Eğer Kemal Bey aday bir daha seçilirse tabii ki Mansur Bey ile Ekrem Bey ile devam edebilir ama tabii orada ittifaklar nasıl olacak onlara da yine bakmak lazım. Çok bilinmeyenli denklem var. Yani güvenli limanı tercih etti Kemal e, Ekrem Bey, risk almadı. Şimdi siyaset, büyük siyasete de risk almakla olur. Meydan okumakla olur. Cezaevine girmeye göze almakla olur. Her, size her türlü saldırı olacaktır. Ki geçmişte bunlar hep oldu. Erdoğan, Erbakan, başkaları. Yani bunları göze almak lazım. Bunu göze alamadı. Ben açıkçası daha cesaretli çıkmasını beklerdim. Özellikle son bir iki yıl öncesine kadar. Hele hele genel seçimlerden bu sonuç çıkınca, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden. Çünkü şu an adaylığını açıklasa Ekrem Bey biraz da gürleseydi zaten bir rakibi yoktu. Öyle e, görünüyor. E, ama gene Ekrem İmamoğlu mesela oradaki açıklamalarından birinde de Yaprak, ben adayım demedim, yola çıkıyorum dedim diyor. Ama sonra İstanbul'a mühürlüyüm de diyor. Yani böyle kafa karıştırıcı bir açıklamalar var. Yani daha net konuşulması gerekir diye düşünüyorum.